La yuhibbu sevmez Allahu Allah el cehra açık bis su'i kötülüğü açıklamayı sevmez. Minel kavl sözden, yani sözlü olarak kötülüğü açıklamayı sevmez. Kötü sözün açıklanmasını Allah sevmez. İlla ancak men zulime zulme uğrayan kimse hariç. Ve kânallâhu şüphesiz Allah semi'an işitendir, alimen bilendir. Yani sadece zulme uğrayan kimse o kötü sözü kendisine söylenmiş olan kötü sözü açıklayacak ki diğeri onun cezasına çarptırılabilsin. Sadece ona izin veriyor. Onun dışında kötü sözü açıklamayın diyor. İn tubdu eğer açıklarsanız, açık yaparsanız hayran, hayır olarak ortaya korsanız, yani bir iyiliği diyelim, bir iyiliği açıklarsanız, ev veya tuhfuhu onu gizlerseniz, ev veya ta'fu affederseniz, an su'in bir kötülüğü affederseniz, fe innallah şüphesiz Allah kâne afuvven Allah da affedicidir, kadiran her şeye güç yetirendir, kudret sahibidir. İnnellezîne şüphesiz o kimseler yekfurûne inkar eden kimseler billahi Allah'a ya da Allah'ı inkar edenler, Allah'a nankörlük eden kimseler ve rusuluhi ve elçilerine, Allah'ı ve elçilerini tanımayan kimseler, kabul etmeyen kimseler ve yuridûne ve arzu eden kimseler en yüferriku ayırmak beynallahi Allah'ın arasını ve rusulihi ve elçilerinin arasını ayırmak isteyen kimseler ve yekulûne ve şöyle diyen kimseler nü'minu bi ba'din bir kısmına inanırız ve nekfuru bi ba'din bir kısmını inkar ederiz, kabul etmeyiz diyen kimseler ve yuridûne ve yine isteyen kimseler. Bütün bunlar ellezineye bağlanıyor. Hep fiiller olarak devam edip gidiyor. En yettehizû edinmek isteyen kimseler beyne zâlike bunun arasında sebila bir yol, yani Allah ve Resullerinin, elçilerinin arasını ayırıp kendi kafasına göre bir yol tutmak isteyen kimseler. Nedir onlar? Ulaike işte onlar humul kafirune Humul kafirune, işte onlar inkarcılardır. Hakkan, tam olarak inkarcılar onlardır. Ve a'tedna, ve hazırladık lil kafirine, kafirlere azaben mühina, alçaltıcı bir azap hazırladık. Vellezine amenu billahi, Allah'a iman eden kimseler ve rusulihi, ve elçilerine inanan kimseler ve lem yuferriku, ve ayırmayan beyne ahadin minhum, onlardan hiçbirinin arasını ayırmamış olan kimseler, ulaike, işte onlar, sevfe, gelecek zaman ekimiz, yu'tihim, onlara verecektir, ucurahum, mükafatlarını onlara verecektir Allah. Ve kânallahu, ve Allah gafuran, bağışlayıcıdır, rahimen, çok merhametlidir. Yes'eluke, sana soruyor. Ehlül kitap, kitap ehli sana soruyor. En tünezzile aleyhim kitaben mines sema. Yes'elûneke, senden istiyor, sana soruyor, senden istiyor. Se'ele hem sormak hem istemek anlamında. Kim? Ehlül kitap, kitap ehli ne istiyor senden? En tünezzile, indirmeni istiyor. Aleyhim, onlara, kitaben bir kitap, mines sema, gökten onlara bir kitap indirmeni istiyorlar. Fakat se'elu Musa, Musa'dan sorulduğu, istendiği gibi, yani daha önceden fakat mişti. Se'elu Musa, Musa'dan istenmişti. Ekbera min zalik, bundan daha büyüğü Musa'dan istemişlerdi. Evet, fakat se'elu, onlar istediler, sordular. Musa'dan, Musa'ya sordular. Yani Musa'dan istediler. Ekbera min zalik, bundan daha büyüğünü. Fekalu, ve şöyle dediler. Erinallah, Allah'ı bize göster. Eri. Nasıl? Cehreten, açıkça Allah'ı bize göster dediler. Fe'ehazethum, onları aldı. Es-sâikatu, bir yıldırım. Bi zulmihim, zulmetmeleri sebebiyle, zulümleri sebebiyle yıldırım onları aldı. Yani onları çarptı demek. Sümme sonra ittekazu, edindiler el-icle, buzayı, min ba'di, den sonra, ma caethum, onlara gelmesinden sonra, ne gelmesinden sonra? El beyinat, belgeler, açıklamalar geldikten sonra böyle yaptılar. Feafevna, affettik. An zalike, işte bunu da affettik. Ondan sonra da affettik. Ve ateyna, ve verdik Musa'ya sultanen mübina, apaçık belgeler, deliller verdik.
Sultan hem saltanat anlamında kullanılıyor hem belge anlamında kullanılıyor. Burada iki anlamı da tercih edebiliriz. Musa'ya o getirmiş olduğu kitaptaki açık hükümleri ifade ediyor dersek belgeler verdik. Yoksa Musa'ya güç, iktidar verdik anlamında da düşünebiliriz. Ve refa'na ve yükselttik fevkahum onların üzerine ettura dağı onların üzerine kaldırdık. Bimithâkihim sözleri sebebiyle, söz vermeleri sebebiyle dağı onların tepesine kaldırdık. Ve kulnâ lehum ve onlara dedik. Udhulul babe kapıya girin, yani kapıdan girin, succeden secde ederek. Ve kulnâ lehum ve onlara dedik ki la ta'du haddi aşmayın. Fissebti cumartesi gününde yasağı çiğnemeyin. Ve ehazna minhum ve onlardan aldık mithakan bir söz, galizan kesin büyük bir söz aldık.